Günümüz dünyasındaki en popüler bilim insanlarından olan Nikola Tesla ve onun dünyamızı şekillendiren icatlarından biri olan dünya tabanlı deprem makinesi, yani elektromekanik osilatör. Dünya tabanlı deprem makinesi ilk keşfedildiği zamanlarda insanlar bunun mümkün olmadığı konusunda hemfikirlerdi. Ancak hem günümüzün hem de geçmiş dönemlerin dahisi olan Nikola Tesla asıl gerçeği biliyordu çünkü deprem makinesini kendisi icat edip testler uygulamıştı. Günümüzde bile tartışma konusu olan bu makineyi birlikte inceleyelim. Dünya tabanlı deprem makinesi, yani bilinen adıyla elektromanyetik osilatör, 1890'lı yıllarda alternatif akım üretmek için daha verimli bir yöntem arayışı sırasında bizzat Nikola Tesla tarafından icat edildi. Osilatör, buhar gücüyle çalışan ve mekanik titreşimler üreten bir cihazdır. Tesla, bu cihazın rezonans prensibiyle çalıştığını ve belirli frekanslarda titreşimler üreterek yapılar üzerinde etkili olabileceğini öne sürmüş. Peki bu inanılması güç olan cihazın nasıl bir prensibi vardı? Tesla'nın osilatörü küçük bir buhar motoruyla çalışır ve mekanik titreşimler üretir. Bu titreşimler cihazın bağlı olduğu yapıya iletilir. Eğer titreşimlerin frekansı yapının doğal rezonans frekansı ile eşleşirse rezonans olayı gerçekleşir ve yapının titreşim genliği artar. Bu durum yapının hasar görmesine veya yıkılmasına neden olabilir. Tesla osilatörünü New York'taki laboratuvarında test etmiş, bir deneyinde cihazı laboratuvarının çelik yapılarına bağlamış ve titreşimleri artırmıştır. Kısa süre içinde binanın ve çevresindeki yapıların titremeye başladığı, hatta polis ve ambulansların olay yerine geldiği rivayet edilir. Tesla, durumu kontrol altına almak için osilatörü bir çekiçle kırarak durdurmuştur. Bu olay, Tesla'nın deprem makinesi efsanesinin doğmasına neden olmuştur. Tesla'nın deprem makinesi ile ilgili iddiaları ve deneyimleri günümüzde tartışmalı bir konudur. Fakat bazı araştırmacılar Tesla'nın rezonans prensibiyle ilgili çalışmalarının teorik olarak mümkün olduğunu, ancak pratikte büyük ölçekli depremler yaratmanın veya yapıları yıkmanın bu yöntemle zor olduğunu belirtmektedir. Ayrıca Tesla'nın bu cihazı büyük depremleri önlemek amacıyla küçük titreşimler yaratarak fay hatlarındaki enerjiyi boşaltmak için tasarladığı da ifade edilmektedir. Bilim çılgın ama bir o kadar da büyüleyici. Tesla'nın izinde daha neler keşfedeceğiz kim bilir. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız beğenip abone olarak bizi motive edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça